Merhabalar herkese. Bu integral sorusunun gönderi olarak paylaştığım integral sorusunun çözümünü yapacağım. İki çözüm yapacağım. Farklı yapıda bir soru. Şimdi demiş ki F ve G iki tane parabol. Şeye dikkat etmek lazım tabii. İkisinin de kökler arası mesafesi aynı ve ortak birer tane kökleri var. Eksi 1'den 7'ye fx çarpı gx dx integrali a olarak verilmiş. Yanına bir x çarpanı ekleniyor. İntegralin a türünden değeri hangisidir diye soruyor. Bakın şöyle bir şey yapabilirim. İki çözüm var. Bir tanesi simetriden yararlanacağım. Şimdi F ve G'de dedim ya, o mesafeler 4 4 ikisine de diye F çarpı G 4. dereceden bir polinom fonksiyonu oluyor. Ama simetrik bir polinom fonksiyonu oluyor. X eşittir 3'e göre. Birazdan göstereceğim onu. İkinci çözümde tek çift fonksiyon. O da bir tık daha sanki daha hızlı geliyor gibi. Şimdi birinci yol simetriden yararlanmak istiyorum. Bakın F çarpı G yani fx çarpı gx dördüncü dereceden bir polinom fonksiyon oluyor. Baş katsayılarını bilmediğim için hani birinin a birinin b çarpımına da c diyeyim ki x de negatif c pozitif bir sayı oluyor. Bakın bir x artı 1 çarpanı geliyor değil mi? F'den. G'den de bir x eksi 7 çarpanı geliyor. Ama ikisi de x eksi 3 geldiği için bir de x eksi 3'ün karesi çarpanı geliyor. Bakın bunun bir grafiğini düşünürsek F çarpı G'nin eksi 1'de bir kesiyor. 3'te bir kesiyor. Bir de 7'de kesiyor ekseni. Yukarıdan gelecek. C'nin pozitif olduğunu söylemiştik. 3'te teğet olacak. Şu mesafeler de aynı olduğu için şuradaki uzunluklar. Bakın x eşittir 3 doğrusuna göre, yani şuraya göre bu simetrik bir polinom fonksiyonu oluyor. X eşittir 3 doğrusuna göre. Buna bir hx adını vereyim ben. Başka bir isimle gösterelim. Bu hx x eşittir 3'e göre simetrikse, bunlarla ilgili video ben çekmiştim. Bu simetri nasıl gösteriliyor diye. Hx h6 eksi x'e eşittir. Hani kontrol et 1 yaz mesela. H1 H5'e eşit. Bakın 3'e göre simetrik 1 ile 5. İşte 2 yaz H2 H4'e eşit. Gene 3'e göre simetrik. O nedenle görüntüleri aynı olacak. O zaman diyorum ki bunu kullanayım. Şunu yapabilirim. Burada sorulan integrale B integrali diyeyim. Ve şu değişken değiştirmeyi yapayım. X yerine 6 eksi u yazayım. Hemen diferansiyelini alıyorum. Dx ne oluyor? Eksi du oluyor. Değil mi? Şimdi integrali bir daha yazıyorum. Eksi 1 yazıyorum x yerine.
Ne yapıyor? U 7. 7 yazıyorum x yerine u eksi 1. X gördüğüm yere 6 eksi u yazıyorum. Şunu da şöyle ifade edeceğim. Hx fonksiyonu olarak ifade edeceğim. Burada da bu hx fonksiyonu olarak ifade edilecek yani. Şimdi o zaman burada da h dediğim şey h6 eksi u oluyor. Dx de eksi du oluyor. Şimdi şunları fark etmek lazım bakın burada. Şu h6 eksi u dediğim şey hu ile aynı. Ardından bu eksi du'daki eksiyi de şöyle kurtarabilirim. Kurtarayım derken yok oldu direkt yani. Şu eksiyi de şöyle kurtarabilirim. Sınırları eksi 1'den 7 7'ye değiştiririm. Bir eksi daha gelir, onlar gider. Sonra da şunu yapacağım bakın. İçeriği dağıtacağım. 6 tane HU bir de U tane HU. Yani B dediğimiz bize sorulan integral şu hale gelir bakın. Eksi 1'den 7'ye 6 tane HU du eksi gene eksi 1'den 7'ye U tane HU du olur. Sonra bakıyorum. U tane HU du ki U'ları x görebilirim. Şu sorulan integralde aynı bakın. X çarpı Hx. O zaman diyorum ki B eşittir. B eşittir. Şuraya atlayıp şuraya eksi B yazıyorum. Sonra şuna bakıyorum. Eksi 1'den 7'ye 6 HU. Bana HX'i vermiş zaten eksi 1'den 7'ye A diye. Burası 6A'dır. O zaman ne olur arkadaşlar? 2B. 2B eşittir 6A. B de 3A gelir. Yani cevabımız 3A çıkar. Bu birinci çözüm. Şimdi ikinci çözümde de şunu yapabiliriz bakınız. Başka bir renkle biraz üzerinden göstermeye çalışayım. Şimdi şuraları hep aynı zaten. Diyeceğim ki ben bu fonksiyonu orijine taşısam çift fonksiyon olur o zaman h fonksiyonu. Simetri ekseni x eşittir 3'teydi, değil mi? Yani 3 sola ötelesem, bak sınırlarda 3 sola öteleyince eksi 4'ten 4'e oluyor. Bu da eksi 4'ten 4'e oluyor. Ha, şöyle yapayım diyorum o zaman. Şöyle yapayım. X eksi 3'e u diyorum. O b dediğim integralde. O zaman şöyle başlıyorum. Dx ile du aynı yapıyor. Dikkat edin. X eksi 1 iken alt sınır eksi 4. İkinci çözüm için şu an konuşuyorum tabii. 7 iken de 4. X yerine ne yazmam lazım? U artı 3. Sonra h dediğim şeyde de x yerine ne yazmam lazım? H u artı 3 dx yerine du yazıyorum. Gene bunları dağıtıyorum bakın. B eşittir. B eşittir. Eksi 4'ten 4'e. Şurayı şöyle bir dağıtıyorum. Diyorum ki u çarpı h u artı 3 Artı du artı eksi 4'ten 4'e 3 çarpı hu artı 3 du haline getiriyorum. Sonra şunu fark etmem lazım. Bakın fonksiyonu ben sola ötelersem 3 birim, bu hu artı 3 fonksiyonu nasıl bir fonksiyon oluyor? Bakın şurası çift bir fonksiyon oluyor. Çift fonksiyonu bir de ben x ile yani u ile çarpınca artık tek fonksiyon haline geliyor. Yani şu eksi 4'ten 4'e şu integral, onu kırmızıyla göstereyim, zaten 0 oluyor. Bakın. Şurası ise eksi 4'ten 4'e 3 tane hu artı 3 diyor ya. Şu integralle aynı o bakın 3'ü saymazsak. Yani bunun 3 birim sola ötelenmiş hali. Gördüğünüz gibi. 3 birim sola öteleyince integralin değeri değişir mi? Değişmez. Bütün her şey 3 birim sola. Yukarı aşağıda bir integralde değişme olur bakın. Hani o hiçbir şey değiştirmiyor. O zaman direkt b eşittir 3a diye buradan da gözükebiliyor. Şu b olacak. Farklı bir soruydu. Umarım bir bakış açısı kazandıracak bir soru olmuştur. Değişik bir integral sorusudur. İntegrallenebilir F ve G parabolleri tabii. Herkese izlediği için teşekkür ederim.